Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün sizlerle birlikte Red Eye şey Dream League Soccer iki bin yirmi birin üçüncüsüyle karşınızdayım. Bugün e, oynayacağız. Bugün arkadaşlar Dream League oynuyoruz. Daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya sizden yirmi yirmi beş like istiyorum. yirmi yirmi beş like gelirse Dream League Soccer iki bin yirmi birin dördüncü bölüme gelecek. Bu arada arkadaşlar eee İzleyenlerin yüzde kırkı, yüzde kırkı abone değil. Lütfen abone olun arkadaşlar. Desteklerinizi verin arkadaşlar. Bak, izleyenlerin yüzde kırkı, yani yüzde kırkı abone değil. Lütfen abone olun ve like atın arkadaşlar. Hemen bekleyin, geri geliyorum. Evet, evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, Dediğim gibi arkadaşlar yirmi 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 beş like gelirse devamı gelecek. Hemen fazla konuşmadan videoya geçelim. Evet, başlayalım. <clears throat> Buralara geçelim. Arkadaşlar bu arada çok para kas, e, para kasıp yeni oyuncu alıp ve e, stadyumu geliştirip artık ligi de ligde atlamak istiyorum. Çünkü ben bu oyuna e, bir, bir şey olmuştu, oyuna girmiyordu. Neden girmediğinde hiçbir fikrim yoktu. E, bir, bir anda oyuna girdim. O, oldu ama girdiğimde olmuyordu arkadaşlar. Hemen ben burada buraya geçelim. Hemen arkadaşlar şöyle bir dakika hızlı geçelim, şuraya bir şey yapacağım. Tamam. Arkadaşlar hemen bekleyin, geri geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. Hemen e, şuraya geçelim hızlıca. Şunu aşağı indireyim. Ö, kim e, çıkmış çıkmamış. Hem de e, maçın skorunu görün diye kameramı azıcık aşağı indirdim. Fazla şey yapmayalım. E, uzun olmasın videomuz. Diğer bölümümüz de gelsin. Yani size sıkılmayın, fazla uzun yapmayalım videoyu. Daha fazla video fikirleri varsa aşağı video yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hemen devam edelim. Evet. Bu arada arkadaşlar dışarıdan ses gelirse çok özür dilerim. Hemen ben e, şey yapacağım. Şöyle. Uf be. Arkadaşlar durun, hemen geri geliyorum, kapıyı kapatayım. Evet arkadaşlar geldim, kapıyı da kapattım. Ee, çok, içeri çok sıcak oldu kapıyı kapattığım e, nedeniyle. Ben de havalandırmayı açtım. Hemen fazla e, şey yapmayalım. Havalandırmayı, havalandırmayı açtım. Konuşamadım. Ha, evet arkadaşlar havalandırmayı açtım. Sıcak olmuştu içerisi. Hem de kapıyı kapatmak zorundayım ki dışarıda sesler falan geliyor.
Oyunun sesi gelmiyorsa azıcık birazcık açacağım. Şöyle açayım. Tamam. Benim de inşallah sesim geliyordur. Şöyle. Hoppa. Dur, çıktı mı? Tamam, çıktı. Ellemeyelim. Şöyle hemen atalım. Hadi lan. Bir gol atayım. Pas, tamam. Güzel. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bir haftadır video atamıyordum. Ee, çünkü misafir olduğu için e, odaya çok ses çıktığı için videoyu çekecek alan bulamıyordum arkadaşlar. Şimdiden tekrardan e, video geciktiği için, video atamadığım için dediğim gibi arkadaşlar e, şey evde misafir ol oluyordu arkadaşlar. E, arkadaşlar hemen şuraya hızlıca geçelim. Devam edelim arkadaşlar. Reklam geldi. Hızlı hızlı bir şekilde geçtim. İnşallah reklam gözükmemiştir. Dediğim, dediğim gibi e, evde misafir olduğu için, küçük oldukları için ses çıkartıyorlardı. Çekecek yerim, e, çekecek yer bulamıyordum arkadaşlar. Ondan dolayı e, video gelmiyordu. Şimdi şimdi e, sık sık üç tane video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Her gün bir tane video gelecek. Şimdiden tekrardan e, size söylemek zorundayım. Söyleyeyim. Pardon, üç tane, her gün üç tane video çekebilirsem ya da haftada üç tane video ya da e, çekeceğim arkadaşlar. Hani onu duyuru videosu olarak e, duyuru videosu olarak söyleyeceğim size. Ne zaman ne zaman böyle böyle ne zaman böyle ne zaman video gelecek, ne zaman böyle olacak, ne zaman şöyle olacak. Onları hemen bugün duyuru videosunda anlatacağım. Oh. Arkadaşlar tamam, dur bekle, ben öylesine hallediyordum. Oh. Lan niye bastım? Vur kafa. Tüh. Dur lan, niye? <clears throat> Koş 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 koş. Koş abi, koş abi, koş abi, koş abi. Kaleciye ver. Dik. Tamam. Bu arada arkadaşlar bayağı para biriktirip yeni oyuncular ve stadyumda biraz geliştireyim. Çünkü hep aynı sabah e, kaç aydır, kaç e, şeydir <laughs> aynı ligdeyiz. Bir türlü geçemedim. Çünkü para lazım. Oyun oyunda da para kazanmak artık çok zorlaştı. Zorlaştığı için arkadaşlar şey yapamıyorum. Ee, zorlaştığı için para kazanmak zor. Çok özlerim. Mesaj yüzünden. Uf. Aga be. Olmadı.
Kafayı çak abi. Mayı. Mayı, may, mayı olması evet mayı. Aga be, dur. Rahat oynayayım. Koş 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 koş. Şuradan kaleciye ver diyeceğim de. Aba hayır. Abo. Tüh. Hata yaptım valla. Gerçekten saçma sapan bir hata yaptım. Gerçekten harbiden sayf saçma sapan bir hata oldu arkadaşlar. Ay sesi niye gitti lan? Sesi bir anda kesildi. Tekrardan geldi. Devam edelim. Çok saçma sapan bir şekilde. Gittim adam dedim bizim adam alır. Gittim <laughs> mal adama pas verdim. Tövbe estağfurullah. Saçmalık işte. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şurada sezon pası var. Onu alayım. yirmi lira. Hemen geçelim. dört yüz seksen dört lira var. Ee, hiç para harcamayacağım. Paramızı biriktireceğim. Ee, video dışında da oynayacağım. Bayağı çok çok oynayacağım. Paramızı bir çok birleştireceğim arkadaşlar. Bayağı e, biriktirmeyi düşünüyorum. İlk önce stadyumu e, hatta bilmiyorum stadyumu mu ne geliştiririz ya. İlk önce stadyumu değiştirip sonra adam mı alsak lan? Hmm. Nasıl bir şey yapabiliriz? Evet hemen fazla şey olmasın. Beklemeyelim. Hemen videoya Allah. Devam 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 devam. Dal dal dal. İnşallah e, oyunun sesi de geliyordur arkadaşlar. Hemen tempo vuruş. Aa fazla attım. Terlediğim için kafam kaşındı lan bir anda. Evet devam edelim. Bu arada e, istediğiniz oyun ya da video fikirleri varsa lütfen yorumlara belirtin arkadaşlar. E, çünkü sizin yorumlarınız lazım. Ne çekeceğim bazen hiç bulamıyorum. E, hiç şey al yani. Ona hiç bekleyeyim. Onun dedim ki çıkacak gerçekten. Ben içimden e, öyle geçti. Dedim ki her şunu vurdum. Abi çıkacak zannettim ha, bakayım. Büyük bir şey ha. Şunu kaydedelim. Hemen geç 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 kaydettik hızlıca. Vay be, güzeldi ha.
Dedim her türlü çıkar. İşte şans. Beklemedim öyle bir şey olacağını. Oldu ha. Şöyle pası. Şu ağzına, ah tüh. Ağzını burnunu kırayım ya. Tövbe estağfurullah. Kardeşim. Ver la şunu. Ya ver şunu arkadaşım ya. Lan. Niye öyle bir şey oldu lan? Bir anda ana menüye attı bizi. Hmm, hiçbir offside, tamam, normal bir şey. Çünkü yanımızda kimse yok, normal bir şey. Hadi lan. Şunu alayım. Kardeş. Hadi lan, hadi hadi hadi. Hadi alırız. Vur. Gol iki sıfır. Hangi adam? Başka bir şey, başka birisiymiş tüh. Aynı adam olsaydı iki, iki tane e, o iki sıfır olacaktı yani aynı adamla. Mayı mayı şu mayıyı verelim. Oo, çok sert mi daldı bakayım? Göstermedi lan. Niye göstermedi? Ya işte. Sıkıntı yok, kart yemeyelim de. Hadi. Hadi hadi ikinci golünü atmaya git. Hadi aslanım. Hadi. Hadi. Vur. What? Nasıl gitmedi lan o gol? Tövbe estağfurullah. Oğlum bu nasıl gol gitmedi? Ben hiç hiçbir fikrim yok ha. kırk beş kırk beş artı iki verdi. kırk beş artı iki de atarız. Koş. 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 Çalım. Of, bir dakika. Aman bir ayağı hızlı çiçek kalk ya. Aa, ne oluyor? Ağzınızı burnunuzu. <gasps> Çizgi dışı alsaydı sarı kart yiyecekti. Evet. Geçelim. Evet arkadaşlar, reklam geldi. Hızlı bir şekilde geçmeye çalıştım. Umarım görünmemiştir. Yoksa e, sıkıntı olabilir. Şarjımız da iyi. Telefon eski olduğu için arkadaşlar e, hızlı şarj yiyor. Bayağı çok çok uyumaya başlıyor. Hani bayağı eski telefon. E, telefon almayı düşünüyorum. Güzel bir telefon alacağım. Artık o telefondan videolara gelecek. Güzel bir telefon alıp o, o telefondan video çekmeye başlayacağım. Bilgisayarım olunca da e, bilgisayardan video çekmeye başlarım.
Siz arkadaşlar e, bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Siz destek olun arkadaşlar gerçekten. Lan niye duruyorsun? Elimden geldiği kadar güzel video çekmeyeceğim. Siz destek olun. Elimden geldiği kadar sık sık video atmaya çalışacağım. Her gün video atacağım. Her gün. Her gün arkadaşlar. E, duyuru, bugün duyuru videosu yapacağım. O duyuru videosunda saat kaçta ve neler olacağını e, size söyleyeceğim. Aa, üçüncü gole gidecek. Yorulmuş bunu. Oğlum adam orada sakatlanmıştı. Hızlı bir şekilde bekleyelim. Hızlı bir şekilde bekleyelim. Hızlı bir şekilde geçelim diyecektim. Nasıl, neyi bekliyorsun? Hadi. Hadi lan. Pas. Koş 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 koş. Mayı mayı. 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 Hadi hop. Oo, niye? Aa, keşke faul verseydi ya. Oradan bir gol atardım. Hani güzel, devam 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 devam. Oradan güzel bir açı. Uf. Aga be. Çok iyiydi. Sıyırdı lan bak. Bak vuruyor. Kafa. Ah, çok sıyırdı. Azıcık daha böyle, birazcık daha yakından olmuş olsaydı, azıcık daha bile değecek bir şekilde olsaydı yani her türlü goldü. Hadi lan. Hadi aslanım. Vur oradan bir tane. Senin ayağın ayarda yoksa artık ben niye diyeyim sana be. Bakayım ne oldu orada bir şey. Çok vurdum. Ne oldu ben hiçbir şey hani bakayım. Tamam, orada bir şey yaptı. Vurdu. Aga. Şaka atmışım çok. Bu maçtan sonra videoyu kısaltalım. Ee, çünkü uzun olmas uzun olmasın. Siz de ee, şey yapmayayım. Lan ne oluyor? Ver, ver şunu arkadaşım ya. Kardeşim. Ve iki sıfır mağlup ediyoruz arkadaşımızı. Ee, şuraları hemen hızlı bir şekilde geçelim. Geç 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 geç. Bekleme yapma, geç abi. Şu geçinde. Ya reklamları verim arkadaşımıza. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha fazla Dream League Soccer, e, Dream League istiyorsanız bu videoya yirmi like yeter. Eğer yirmi like, yirmi like gelirse e, Dream League Soccer iki bin yirmi dördüncü bölümü gelecek. Arkadaşlar e, İzleyenleri yüzde kırkı abone değil. Yani bayağı izleyen ve abone olmayan arkadaşlarımız çoğu. Lütfen bayağı abone olmayan arkadaşlarımız var. Lütfen abone olun arkadaşlar. Elimden geldiği kadar güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Size eğlendirmeye çalışıyorum. Siz de destek olun. Daha güzel yerlere gelirim. Daha güzel şeyler yapalım arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İstediğiniz oyun ya da e, videoda fikirleri varsa lütfen yorum kısmına belirtin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. E, hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.